Beğendiniz? Bir Sonic, diğeri Uğur böceği. Tamam, beyaz olan. Hemen geliyorum. Size. En güzel aşklar pamuk şekerle başlar. Sakın bir şekere kanmayın kızlar, tamam mı? Tamam mı? Güzel. Ee, Ben Ferdi Tayfur'un şarkılarla büyüdüm. Ee, Köyümde büyük bir müzik seti aldım. Yevmiye işlerine giderekten. Bütün kasetlerini o dönemde almışlığım vardır. Ve kendi babam gibi çok değer verdiğim Ferdi Baba diye dinledim. Hatta dün eşim bana acı haberi verdi. Baban öldü, Allah rahmet eylesin diye. O ya daha önce on yıl önceki öz babam öldü. Eşim öyle deyince ben Ferdi Tayfur'u kaybettiğimizi yüreğim birden Serik'te çalışırken eşimin haberiyle ondan sonra yüreğim kan ağlamaya başladı. Sabahta ilk işim makinemizi kurup gelene gidene çoğul çocuk herkese taze, organik, doğal pamuk şeker yaparaktan herkesi çocukların dualarını Ferdi Tayfur'un ruhuna hediye yollamak istedim.
Evet.
Yıldızlar da kayar durmaz yerinde, solar güzelde kalmaz yüzünde, sensiz an verirken bir yudum su verme, veremez mi, kalamaz mı?
Çıkmaz bir sokağa benzedi gönlüm, Leyla'sını olmaya Mecnun'a döndüm. Olsan hiç resmi benim yerimde.
Pamuk şeker kuyruğu Ferdi Tayfur ruhuna dağıtılan.